Ahı olmayan, ağlamayan ile ne olur ki zaten? Hazreti Mevlana ahırı teftiş ediyor. Bir eşek gösteriyorlar ona. Efendim bundan çok memnunuz diyorlar. Hiç anırmaz bu. Sessizdir. Ne versek çeker ayrıca. Verimli, becerikli. İşe yarıyor yani, rentable. Onun anırmamasını lehine bir unsur olarak onu övmek için söylüyorlar ama Hazret derhal satın bunu diyor. Bunu satalım. Neden efendim diyorlar, problemsiz. Ahı olmayan eşek de bize yaramaz diyor. Ahı olmamak, gözyaşı olmamak, ağlamamak, insanlıktan düşmek demek. Derece kaybetmek demek. Allah göz pınarları kurumuş merhamet fukaralarından etmesin. Merhameti olan, kalbi rakik olan ağlar. Gözyaşı rahmettir.